Selam arkadaşlar. Ee, yeni video ile karşınızdayım. Bir saat boyunca bu lanet spot olan sürünen ağaç özünü topladım. Hiç sevmiyorum. Ee, alışana kadar canım çıktı. Ee, alıştıktan sonra kolay bir spot ama yani üç dört tur dönmen gerekiyor. Ki ben bildiğim halde benim üç dört turumu aldı. Ee, spotu size göstereceğim ama göstermeden önce e, sizin iyiliğiniz için <laughs> önce hasılatı hesaplayacağım. Çünkü hasılatı merak eden insanlar oluyor. Ee, burada Lale'nin yaprağını koymayacağım. Maalesef kaç tane olduğunu üzerimde hatırlamıyorum. Aynı şekilde Peri'nin nefesi de geçerli. Sadece sürünen ağaç özünü hesaplayacağız. Bir de ölü ağaç özünü hesaplayacağız. Şimdik, şimdik, şimdik. Şunun da yarısını alacağız. O zaman geçelim. E, depoda kaç K benim şeyim var sürünen? sekiz bin. Biz kaç tane alacağız? sekiz bin beş yüz iki. Şimdi hiç bunu depoya göndermeyeyim. Hiç e, sıkıntı olmasın. Bunu satarken şöyle yapalım. sekiz bin beş yüz iki diyelim. yüz yirmi beş M. Hesap makinemi de açayım ben bir yandan. yüz yirmi beş artı. Bu kaç tane var üstümüzde? iki yüz yirmi iki. iki yüz yirmi iki. altmış M bu. altmış. Gerisi daha kolay. altı M o tozlar. Onu da unutmadan koyalım. Şimdi şunları da attık mı? dört tane kusurlu, bunu kaç? on iki M artı artı on iki. Bunları saymayacağım. Bunlar da para getiriyor ama saymayacağım dediğim gibi. Kasmaz ise bir restart atmam lazım bilgisayara. on dört artı on dört artı on dört daha. Bunu hesaplamıştık. Artı iki buçuk. Direkt üç yapacağım. Şeylerden onlardan dört yüz dört yüz arttı ya. kırk yedi de bu. yüz on bir. Artı yüz on bir M. Toplam üç yüz kırk beş M ama e, dediğim gibi e, beş M'de muhtemelen Laylan yaprağı olur. Düz hesap üç yüz elli M diyelim. E, bunun bu kadar düşük çıkmasının sebebi Kapras öldü arkadaşlar. Kapras iki, iki buçuk olsaydı, yani şurası Kapras iki buçuk olsaydı bu çok çok fark ederdi, emin olun. Yani iki buçuk, iki altı yüz, iki yüz diğer videolara bakarsanız. Yani burada birazcık Kapras'ın azizliğine gitmişiz. Kapras'ın fiyatı ölmüş maalesef. Bunları da satayım. Şimdi ben rotasyona geçiyorum. Ee, dediğim gibi rotasyon birazcık karmaşık. Ben de karıştırabilirim dönerken.
Sanmıyorum karıştıracağım ama inşallah karıştırmam. Yani üç saatte falan topluyorum şu an. Hala da karıştırırsam yazıklar olsun bana. Şimdi hemen başlayalım. İlk şu ağaçla başlıyorsunuz. Haritada da yerini göstereyim. Haritada buradan toplamaya başlıyorsunuz. Ben buraya çadırımla atımı bırakıyorum. Bunu topluyorsunuz. Ben topladığım için şu an alamıyorum. Sonra karşıya geçiyoruz. Biraz uzun sürecek bunu toplaması. Bir on dakika sürüyor rotasyon. on on iki dakika sürüyor. Yani mümkün olduğunca size kaçırmadan göstermeye çalışacağım. Ne kasıyor ya? Hayda. Bilgisayar, keşke videoyu açmadan önce restart atsaydım. Bazen bakın ben bunu toplayamıyorum ama e, C T R L sağ klik yaptığımda seçebiliyorum. O şekilde toplanıyor. Bu zaten e, bu rotasyonun, yani bu sürünen ağaç özünün kanser olma sebebi de bu. Yani. Bir de bak mesela şu yan yana niye toplanmıyor? Mesela bu da toplanmıyor. Yani böyle böyle şeyler var. Çok kanser bu yönden. Hiç sevmiyorum. Mesela gözükmüyor burada ama bakın bu açıyla bakınca gözüküyor. İnsanı kanser ediyor bu slot. Yani alışana kadar o kadar çok sövdüm ki aklı hayaliniz şaşar yani. Ben yine kafam karıştı. Şu aşağıdakine gidecektim. Burada da var bir tane. Burada da bir tane var. Sonra bunu alacağız. Bunu alacağız. Bunu aldım mı ben geçerken? Yok, almamış. Bakın bizi bir tereddüt ettirtiyor ya. Aldım mı almadım mı diye tereddüt ediyorum ya sürekli. Bu arada bin sekiz yüz elli ile topladım. Haberiniz olsun. Karıştırdık şunu. Burada üç tane var. Burada hep bir tane unutuluyor genelde. Siz dikkat edin, unutmayın.
Şimdi gidip topluyorsunuz. Burada bir tane var. Bayağı otlardan saklanıyor. Bu da unutulabiliyor genelde. Burada da iki tane var. Bak şu ufak kalanıyor. Bir tane daha otların içinde var saklanan. Ne kadar çok keskin çıktı. Şöyle. Hı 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 hı. Seçebilir miyim? Teşekkürler. C T R L sağ klik sonra R arkadaşlar. Anlamayan bilmeyen için söylemiş olayım. Bakın şöyle C T R L bastığınızda şöyle bir şey çıkıyor. Bununla bunu götürdüğünüzde sağ klik R. Uzaktan da toplayabiliyorsunuz. İlla dibine gitmenize gerek yok. Ee, E U geçme mevzusu için şu an E U indiriyorum arkadaşlar. Ee, davet kodu aldım. Ee, bir şey deneyeceğim. Ee, deneyeceğim şey tutarsa yani benim gizli bir para kasma taktiğim var. Ee, E U'da iş yaparsa o, e, direkt E U geçerim. O taktikle hızlı bir şekilde ciğerimi dizerim. Ee, ama bu taktiği şu an YouTube kanalında paylaşmayı düşünmüyorum. Mena'da da çalışıyor ama şöyle söyleyeyim, Mena'da yüz M getiriyor ama E U'da çok fazla oyuncu ve bilen yok ise e, günde iki T gibi bir para getirebilir bana beleşten. Yani şu an E U'da oynayan yayıncılara falan soruyorum, bakıyorum işte. Hep siparişi olan bir şey. Yani yapması çok kolay. Ee, <laughs> ne olduğunu söylemeyeyim, zamanı gelince söylerim. Ee, yani o dediğim gibi şu an o deneme kodlu hesapta deneyeceğim yapmayı, bakalım günlük aklımdaki sayı kadar satabilirsem ondan direkt düşünmeden E U geçeceğim. Hatta yani yüz seksen lirayı bile gözüm görmeyecek. Çadır bile almayabilirim başta, yani birazcık para kasıp ondan sonra çadıra yönelebilirim. Bunu söylememe sebebim bu item, e, çok kolay craftlanıyor ve yani iki kişi üç kişi ürettiğinde bile ben iki yıl önce bir e, geçen yıl oyunu bırakmadan önce birkaç kişiye söylemiştim oyunu bırakıyorum diye. Mena'da ondan sıkıntı dediğim gibi. Mena'da yapan birkaç kişi var. Onun için e, fiyatı hep sürekli düşüyor. Ya da işte e, normalde değil mi yüzem? Normalde e, sürekli siparişli olan bir item olması lazım ama iki üç kişi yaptığı için sürekli bir o biri onun altına koyuyor, biri onun altına koyuyor ve e, dediğim gibi pazarda şişiyor ve yani sürekli alan oyuncu olmadığı için de e, Kar çok getirmiyor. Mesela ben e, şey yapıyorum böyle. Bir gün craftlıyorum. iki haftada satıyorum hepsini yani. iki haftada da bana üç dört D para getiriyor. Beleşten pasif gelir olarak sayıyorum. Ama e, E U'da dediğim gibi günde bir T getirirse direkt E U geçerim. Çünkü benim yani E U'da en büyük sıkıntım ellerimden dolayı uzun süre grind atamayacak olmam. E, Valkyrie One Hand oynayacağım zaten geçersem de E U'yu. Tek elle Valkyrie oynayacağım. E, yani anca o şekilde para kasabiliriz. Çünkü dediğim gibi en fazla iki saat grind atabilirim diğer türlü. Ya zaten life hem sevmemin hem sürekli life ile uğraşmamın sebebi benim ellerimdeki sinir sıkışması. Ellerim çok yoruluyor grind atarken. Hatta yani onun için. Yoksa on saat toplama yapıyoruz. Yani altı yedi saatte grind atarız ya. Yani E U'ya geçmeyi onun yüzünden bu kadar çok düşün. Yani para ikinci planda benim E U için. Yani tabii para da önemli ama yani ben e, şimdi bu kadar güzel bir cihirli bir hesaptan Lifeskill hesabını bırakıp oraya geçip böyle yani altı ayda böyle bir hesaba sahip olmak var. Bir de e, hızlı hızlı kasıp iki ay üç ayda bu hesaba tekrardan ulaşmak var yani. Tabii süreleri sallıyorum. Onun için bilmiyorum. Tip tip tip. Ama araya üçlüye atlamayacağım. Bakın burada atlanan bir tane şerefsiz var. Şunu da alıyoruz. Buradan böyle viii yapıyoruz. Buraya geliyoruz. Dediğim gibi e, başta hasılatı gösterme sebebim burası çok uzun sürüyor toplaması yani. İyi bari. Ben bu arada bu toplama videosunu üçüncü çekişim. Çünkü her çektiğimde diyorum ah e, çözdüm sonunda spotu. Sonunda kafam karışmıyor. <laughs> Ama her seferinde de kafam karıştı ve daha da uzadı ve e, zamanınızı çalmak istemediğim için iyice alışana kadar topladım. Bu da işte benim üç saatimi aldı. Ki zaten toplamam da gerekiyordu. Çünkü e, bana elli beş K lazım. elli beş K sürünen çözü lazım. Neden lazım? Benim beş bin dokuz e, doğa meyvem kaldı. E, yani elli K ile beş bin tane craftladığımda benim işim bitmiş olacak. Bunu toplanmıyor mu? Toplanıyor. Çıkmak lazımmış. Vurma.
Ee, dediğim gibi birazcık başınızı şişirdim toplama kısmında ama yani toplarken <laughs> sıkıldım. Burayı hızlandırmak da istemedim çünkü çok karama karışık burası dediğim gibi. Ya da bana öyle de geliyor olabilir yani. Toplamayı en sevmediğim spot. Ama bir kere alışınca da çok kolay yani. Sadece alışana kadar zor. Ki yani benim alışmam üç saatimi aldı ve ben önceden biliyordum yani spotu. Önceden bildiğim halde bu kadar yordu beni. Benim salaklığım da olabilir tabii. Buradan karşıya şunu alıyoruz. Muhtemelen benim enayiliğimle alakalıdır. Burada bir tane var. Çekilir misin güzel kardeşim? İnşallah arada bir tane atlamadım ya. Benim atlamamış. Şurada bir tane vardı aynı. Bir de bu. Burada direkt bu içeri girdiğinizde ekran kayacak ama ee, şöyle niye toplayamıyor lan? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Burada vardı. Heh. İşte bu kanser ettiği kısımlar buralar. Yani kanser oluyorum resmen. Şurada şu, şu var bak. Şurada ufak bir tane var. Aşağıda var mıydı? Bakayım. Yok. Tıp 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 tıp. Şu, bir de şu var. Gene, gene beynim durdu orada. Karıştırdım. Var mıydı? Yok. Tamam. Bir de şu var. iki tane bunlar. Tamam. Bu vardı. Yok mu bu? Nasıl yok ya? Yine mi karıştırdık? Vay arkadaş. Bunu aldık. Şu vardı o zaman. Aynen bununla karıştırmış. Şimdi bu var. Bunu atlamadan şöyle yukarıdaki de var. Unutmayın bunu almayı. Sonra buradan şu ağaçta yoktu diye hatırlıyorum. Var mı? Şeyler çıkıyor burada. Yabani bitki. Yani sanırım yok. Sonra bu ağacın bakın şu yanında var.
Bakayım. Var mıydı? Yok. Bunu içelim. Şimdi bu yok, bu yok. Şu var. Bu da yok. Ulan niye koymuyorsun? Bu da yok. Emin olmak için dokunuyorum. İkisi var. Buradan bu da sonuncu oluyor. Şöyle dümdüz koştuğunuzda da bakın at da gözüktü haritada. Şöyle atınıza doğru koştuğunuzda da şu sonuncuyu aldığınızda da rotasyon bitmiş oluyor. Ama buraya geldiğimde de her zaman tamir ediyorum böyle. Bakın yarısı gidiyor dayanıklılığın. Ee, rotasyon da bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir, e, video fikirleriniz var ise yorum atarsanız sevinirim. Kendinize cici bakın. Bay bay.